Dün itibariyle İYİ Parti Erzurum'da il başkanını seçti. Yani aslında e, biliyorsunuz ben şahsım olarak bugüne kadar İYİ Parti'yi hiç tasnif etmemiş. E, İYİ Parti ile ilgili hiç e, böyle faydalı olur denen bir haber de yapmadım bugüne kadar. İYİ Parti ile ilgili aslında pek haberde kullanmamış bir gazeteciyim. Nedenine gelince e, İYİ Parti Erzurum'da biliyorsunuz uzun yıllar iki bin on sekiz yılından beri e, tekelleşmiş bir kişinin elinde. Yani kim o kişi? E, Canan Uçar hanımefendinin elinde. Yani belediye başkanlığı iki bin on sekizde seçimi var. Canan Uçar aday. Milletvekilliği seçimi var iki bin on dokuzda Canan Uçar aday. iki bin yirmi üçte milletvekilliği seçimi var. Canan Uçar aday. iki bin yirmi dört belediye başkanlığı seçimi var. Canan Uçar aday. Ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım taktiğiyle yönetilen bir İYİ Parti olduğu için ben siyasi partilerin, yani isminin, partinin ismi de o kadar çok önemli değil benim için. Ben şehrimizde her zaman bir muhalefetin olması taraftarıyım. Çünkü muhalefet olursa iktidar daha düzenli çalışır, daha iyi çalışır. Çünkü muhalefet eden birisi var. Yaptığının yanlış olduğunu, yaptığının doğru olmadığını çıkıp tenkit edecek, eleştirecek, konuşacak birilerinin olmasını iktidar e, her ne kadar görmek istemese de Erzurum'da hiç görmek istemiyor. Ben de muhalefet partisi olarak İYİ Parti'yi her zaman bir muhalefet partisi olarak ilk kurulduğunda görmüştüm. Ama ondan sonra baktım ki İYİ Parti Erzurum'da Canan Uçar hanımefendinin e, milletvekili ya da belediye başkanı olma emelleri uğruna bir teşkilatlanan bir e, parti olarak gördüm Erzurum'da. Ama e, İYİ Parti dün yapılan il başkanlığı seçiminde bence bunu bir nebze kadar olsun kırdı. Nasıl kırdı? Ee, İYİ Parti'nin seçilen il başkanı Ali Öydük Beyefendi'nin basın toplantısında bir açıklaması vardı. Demişti ki yani partimizde işte bir zamanlar ocular, bucular, şucular vardı. Ben ismimin önüne ve arkasına herhangi bir isim almıyorum. Ben partiliyim, ben ülkücüyüm. Ben de buna manşet olarak şunu diyorum. Dün İYİ Parti'de ülkücüler seçimi kazandı. Ha, önümüzdeki günlerde göreceğiz işte mesela seçim öncesi konuşulan Canan Hanım bir sonraki seçimde milletvekili olabilmesi için, belediye başkan adayı olabilmesi için il başkanını elinde tutması gerekli düşüncesiyle bir aday çıkarmıştı. Gündüz Güneş Beyefendi, kendisini de severim ben Gündüz Bey'i. Gerçekten beyefendiliğiyle e, bugüne kadarki yapmış olduğu hakimlik görevi ve avukatlık görevinde de kendisini gerçekten takdirle takip ettiğim bir kişiydi. E, Kendisi Iğdırlı olmasına rağmen biz en az bizim kadar da bir Erzurum sevdası taşıyordu ama Canan Hanım'ın e, Himayesi altında seçime girmek, Canan Hanım'ın adayıymış gibi şehirde lanse etmesi de burada Gündüz Bey'in seçimi kaybetmesine neden oldu ki İYİ Parti'nin içerisinde demek ki Canan Hanım'ı isteyenlerin sayısı da azalmış, bitmiş durumda. Yine mesela bir Melih Kırkpınar vardı bir önceki il başkanı. Melih Bey de milletvekili olabilmek için, belediye başkanlığına aday olabilmek için bir il başkanı mı olması gerekliydi dedi. O da Selami Kafkas Bey'i aday göstermişti kendi siyasi emelleri uğruna. İkisi de yenildi. Ülkücülerin adayıyım diyen Sayın Ali Öydük Bey de seçimi kazandı. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Burasını ben çok merak ediyorum. Bence e, İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu Beyefendi Meral Akşener, yani Meral Hanım'ın e, kendisine yakın olduğu kişiler, Meral Hanım'ın ekibi diyelim, Meral Hanım'la beraber yol yürüyenler, beraber hareket eden insanların e, G İ K üyesi, parti meclis üyesi, M Y K üyelerini bence e, partiden ihraç edecek önümüzdeki günlerde. E, ihraç etmese de önemli görevlere getirmeyecek. Yani G İ K üyesi olabilir. Mesela Canan Hanım da bunlardan bir tanesi. Bence önümüzdeki süreçte Canan Hanım partinin e, ilk olağanüstü kongresinde G İ K üyeliği de düşer diye düşünüyorum. Çünkü e, biliyorsunuz Canan Hanım Meral Hanım'ın ekibindeydi. Musavat Dervişoğlu ise kendine başka bir yol haritası çizecek. Başka yol arkadaşlarıyla devam edecek. E, demek ki İYİ Parti ülkücülerle devam edecek gibi görünüyor. Ha, bu demek olmuyor ki İYİ Parti çok iyi bir muhalefet yapacak. İYİ Parti çok iyi bir e, izleyiş gösterecek. Bunu da bilmiyoruz. Ali Öydük Bey ve ekibini de önümüzdeki günlerde yine dürbünümüzü koymuş. Onları da izliyor olacağız şehrimizdeki siyaset ve muhalefet adına. Çünkü onlar iyi bir muhalefet yaparsa iktidar daha iyi işler yapmaya yönelir. Bu da şehir kazanır diye düşünüyorum. Şehrimizin kazanması adına, yoksa beni e, çok da e, ilgilendirmiyor hangi siyasi partinin il başkanı kim olmuş, hangi siyasi partide belediye başkanı adayı kim olmuş, hangi siyasi partide milletvekili adayı kim olmuş. Ben bir tane oyum var. E, seçim günü gidiyorum, önüme alıyorum hangi aday, ya partiden ziyade hangi aday şehrimize faydalı olur diyor. Ona götürüp oyumu veriyorum her Türk vatandaşı gibi.